Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel yine bir, bir boncuklu modeli anlatmaya çalışacağım. Bu modeli arkadaşlar e, Instagram sayfası iğneden iple yirmi dokuz altmış bir olan Firdevs arkadaşımdan e, izin isteyerek aldım. Çünkü anlatımı çok soruldu bana. O yüzden ben de ondan izin isteyip e, sizinle paylaşmak istedim bu güzel modelin anlatımını. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Çok şık, çok da kolay bir model. Ee, hemen anlatımına geçmek istiyorum. Öncelikle şu alt sırayı bir önceki videolarımdan bulabilirsiniz yapılışını. Ben hemen üst sırasının anlatımını yapmak istiyorum. Bir zürafa çektik ve bir boncuğumuzu aldık. Ve hemen yandaki zürafayı geçip boncuğumuzu buraya sabitliyoruz. Sabitledik boncuğumuzu. Tekrar bir boncuk daha alıp hemen yanına yandaki zürafaya yine sabitliyoruz boncuğumuzu. Sabitledik. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu yaptığımız boncukla birlikte yaptığımız e, zürafanın bu iç, içinde boncuk olan zürafanın içine boş bir şekilde tekrar bir oraya batıyoruz. Yine aynı şekilde ilk yaptığımız boncuklu zürafanın içine batıyoruz. Ve tekrar bu kısma batıyoruz. Bir üst sıraya geçip bu kısma batıyoruz. Boş bir şekilde batıyoruz arkadaşlar. Ve bir boncuk alıyoruz. Boncuk ortada olacak şekilde tekrar hemen yandaki zürafanın içine batıyoruz. Evet, tekrar ters dönüp aynı zürafanın içine tekrar batıyoruz. Ve buraya aynı yere batıp buraya küçük bir pırpır oluşturacağız.
Evet, boyutu çok büyük olmasın, çok da küçük olmasın. Bu şekilde ideal diye düşünüyorum. Evet, şimdi tekrar aşağı iniyoruz. Bir önceki boncuklu zürafanın olduğu yere batıp aşağı indik ve en sonda yaptığımız ikinci boncuk olan kısmın dibine batarak bu şekilde aşağı iniyoruz ve bir zürafa çekiyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle. Ben bir daha anlatmak istiyorum. Bir arada bir zürafa boşluk bırakıyoruz. Bir boncuk alıyoruz. Evet, bir boncuk aldık. Hemen bir boncuk alıp tekrar yandaki zürafaya geçiyoruz. Şimdi iki boncuğumuz yan yana oldu. Şimdi şu boncuğumuzu azıcık şu tarafa kaydırıp iğnemizin geçeceği şekilde yer açıp bu aynı zürafanın içinden bu şekilde üstüne küçük bir köprü olur vaziyette köprü gibi bir çalışma yapıyoruz. Evet, ikincisini de aynı şekilde. Şimdi tekrar bu yaptığımız yere batıyoruz dönüp ve bir boncuk daha alıyoruz. Evet, boncuğumuzu aldık. Ve bunun içine batıyoruz arkadaşlar. Boncuğumuzu buraya sabitliyoruz. Ve boncuğumuzun etrafından dönüp tekrar bir daha zürafa çekiyoruz tepesinden üstün içine alacak şekilde. Ve tekrar buraya bir daha batıyoruz. Ve bir buraya pırpır, pırpır oluşturuyoruz aynı yere batıp.
Şimdi aşağı iniyoruz arkadaşlar. Şimdi pırpırımızı yaptık bu şekilde ve buraya buraya batıp aşağı inme işlemini yapıyoruz. Tekrar dibine batıp ve arada bir zürafa olacak şekilde modelimizi tamamlıyoruz. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer olursa bana Instagram üzerinden yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, en kısa sürede görüşmek üzere. Hoşça kalın.